Herkese tekrar merhabalar. Şimdi güzel bir ikinci derece denklem sorusu olasılıkla harmanlanmış bir şekilde verilmiş. Sizlere aktarmaya çalışacağım. GeoGebra programında yaşanan bir problem nedeniyle program altı rakamını yüzde yirmi olasılıkla dokuz, hemen olasılığını yirmi bölü yüz, yüzde otuz olasılıkla altı rakamı otuz bölü yüz, yüzde elli olasılıkla da dört rakamı olarak algılıyormuş. yüzde elli bunun da olasılığı. Buna göre bize verilen x kare artı altı x artı altı fonksiyonun grafiğini çizen bu programın çizdiği fonksiyonun x eksenine teğet olma olasılığı yüzde kaçtır diye sorulmuş. Öncelikle eğer bu bir parabol x eksenine teğetse kolları yukarı ya da aşağı doğru olabilir, hiç fark etmez. E, x eksenini tek noktada keseceği için buradaki denklemin deltasının eşittir sıfır olması gerekir. Yani bizden istediği şey aslında deltanın sıfır olma durumu. Şimdi buradaki sayılar altı altı olarak verilmiş. Bunların değişik durumları varmış. O zaman hemen biz buna A buna B'dir dersek x karenin katsayısının zaten bir olduğunu biliyoruz. Hemen buradan delta'ya geçersek b kare yani e, a kare eksi dört çarpı a dediğimiz bir çarpı c dediğimiz yani sabit sayımız da b. Bunun sıfır olma durumlarını bizden istiyor. O zaman hemen e, diğer tarafa atarsak eksi dört b'yi a kare eşittir dört b gelir. Şimdi burada nelerin bunu sağladığını bulmaya çalışırsak e, biz b gördüğümüz yere dört koyarsak eğer a kare tam kare olur, yani dördün karesi olur. A'nın dört, B'nin de dört olduğu durumda bu sağlanmış olur. A dört olacak, B de dört olacak. Veya diyelim e, buraya B gördüğümüz yere eğer dokuz koyarsak e, dört çarpı dokuzdan A kare eşittir otuz altı olacaktır. Yani dokuza altı durumu da e, sağlanmış olur. Aynı şekilde A B altıya dokuz olduğu durumda da sağlanır. Fakat B'ye altı koyduğumuzda yirmi dört tam kare bir sayı olmadığı için B'nin altı olduğu durumda tam kare bir ifade gelmez. O zaman A'nın dört olma olasılığı bize yüzde elli olarak verilmiş ve B'nin de dört olma olasılığı yüzde elli idi. Veya A altı olabilir demiştik. Bunun olma olasılığı yüzde otuz yani otuz bölü yüzdür. B'nin de dokuz olma olasılığı yüzde yirmi olarak verilmiş. Şimdi burada gerekli işlemleri yaparsak hemen sıfırları attık. Buradan yirmi beş bölü yüz, burada da sıfırları attığımızda artı altı bölü yüzdür dersek doğru cevabı otuz bir bölü yüz yani yüzde otuz bir olarak bulmuş oluruz.